Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma ve YouTube kanalıma. Şimdi sizlerle paylaşmak istediğim ıspanaklı kaşarlı pide, hemen yapılışına geçmek istiyorum. Şöyle 1,5 su bardağı ılık suyu karıştırma kabın içine boşalttım. 1 paket kuru maya ekliyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tane yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Akını içine boşaltıyorum. Hepsini birlikte tekrar karıştırıyorum ve azar azar ununu ekliyorum. Böyle şöyle 5 su bardağı un ekledim. Bir eldivenimi taktım. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. İyice yoğurdum. Şimdi elime birazcık zeytinyağı, sıvı yağ koyuyorum. Şöyle 1 yemek, 1,5 yemek kaşığı kadar şöyle hamuru toparlıyorum. Üzerini streçle kapatıyorum, mayalanmaya bırakıyorum. Böyle üzerini kapattım. Şimdi etrafını sarıyorum, mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi pidelerin iç harcını hazırlıyorum. Şöyle yarım kilodan fazla ıspanak aldım. Bol suda yıkadım, doğradım ve şimdi şöyle bir karıştırma kabın içine alıyorum. Ispanağın üzerine şöyle 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi elime eldiveni takıyorum.
Bakın şurada 2 tane charleston biber ve bir tane kapya biberi buzluğa koymuştum, doğramıştım. Ekliyorum. Bir tane orta boy soğanı ince ince doğradım, ekliyorum. Ve şimdi elimle iyice yoğuruyorum. Ispanağı iyice yoğurduktan sonra şimdi içine yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar hepsini iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra hemen kenara alıyorum ve pideleri yapmaya başlıyorum. Bakın hamuru bir saatten fazla beklettim. Çok güzel kabardı. Tezgahın üzerini iyice sildim. Şimdi hamurumu boşaltıyorum. Şimdi tezgahın üzerini unluyorum ve hamuru boşaltıyorum. Şöyle bir yumurta büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Şöyle kabın altını unluyorum. Yapmış olduğum bezeleri içine diziyorum. Bütün bezelerimi yaptım. Şöyle kenara aldım ve şimdi hemen açmaya başlıyorum. Şöyle çok büyük yapmayacağım. Şimdi iç harcını koyuyorum. Şöyle kenarlarını katlıyorum.
Şöyle tepsinin altına yağlı kağıdı sermiştim. İçine diziyorum. Tekrar ikinci bezeye geçiyorum. Şöyle küçük sandviç pideler yaptım. Şimdi yumurtanın sarısını içine biraz sıvı yağ ekliyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şöyle pidelerin kenarlarına sürüyorum. Kenarlarına yumurta sarısını sürdükten sonra 190 derece ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Pideleri biraz fırında pişirdim. Bakın kenarları kızarmaya başladı. Şimdi üzerine kaşarı döküyorum. Bol kaşarlı. Tekrardan fırına götürüyorum. Pideleri fırında çıkardım. Bakın çok güzel pişti. Çok güzel oldular. Şöyle 9 adet pide çıktı. Çok güzel, lezzetli oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.